Sağ ol.
Keşke seni bu işlere hiç bulaştırmasaydım Ömer. Öyle pişmanım ki.
Ne ilgisi var? Senin uyarını dinleyip zamanında çekilseydim şimdi bu durumda olmazdık.
Üzgünüm. İş yaptığımız hiçbir firma borçları ertelemiyor.
Başka hiçbir yol bulamaz mıyız? İpoteksiz malların satışını yapsak?
Maalesef. Onlar borcun onda birini bile ödemeye yetmez Filiz Hanım.
Bunun anlamı iflas ettik arkadaşlar.
Ben gidip üretimi durdurduğumuzu haber vereyim.
Peki onlara ne diyeceksin? Yani iflası açıklamak zorundayız.
Bunu yapmak çok zor olacak.
Madem bu işin sorumlusu benim, o zaman bu açıklamayı ben yapmalıyım.
Tamamdır. Malları bir güzel yığdık depoya Mirsat'la. Değil mi evlat?
Ee, gel bir çay vereyim, hak ettin.
Sultanımın elinden çaya hayır denir mi?
Aman şımarma hemen Ali.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu Müjgan abla?
Ne oldu?
Yandık yine yandık kızlar. Yedek düğmeleri dikmemişiz.
Ay. Hay Allah ya. Öylece mi gitti mallar?
Ay bir şey değil, Yılmaz'a rezil olacağız.
Evet. Ya böyle ihmal olmaz vallahi. Bir çare bulmak şart buna.
Ay.
Kolay var ya. Malları buraya geri getiremeyeceğimize göre biz depoya gideriz.
Ee?
E orada dikersiniz olur biter. Yılmaz'a da çaktırmamış oluruz ayrıyeten.
Olur mu?
Doğru vallahi. Kalkın kızlar. Müşteriye rezil olmak var işin içinde. Hadi yürüyün.
Ay tamam. Depoya Hadi.
Hadi gidelim bari. Hadi.
Aygül Hanım.
Hoş geldiniz Ömer Bey.
Arkadaşları toplar mısınız konuşalım?
Tamam efendim. Arkadaşlar, burada toplanalım lütfen. Ömer Bey bir şey açıklayacakmış.
Bu açıklamayı yapmak benim için o kadar zor ki. Hepinizin bu işe ne kadar ihtiyacı olduğunu biliyorum. Size böyle bir haberi vermeyi hiç istemezdim. Ama şirketimiz bir süredir ciddi mali sıkıntı içindeydi. Düzeltmek için elimizden geleni yaptık. Fakat başaramadık. Arkadaşlar ne yazık ki tekstil iflas etti.
İyi misin?
İyiyim.
Hadi.
Hadi.
Amma büyük depo ha.
Hah, işte bizim mallar burada.
Of of of, bu ne ya?
Kızlar bulduk galiba. Bu nasıl olur ki? Allah Allah.
Ne olmuş Müjgan abla?
Ne oldu? Şunu bir açalım gel Kadri.
Bunlar son yaladığımız mallar değil ki Sema.
Doğru. Önceki mal bu.
Bu işin içinde bir iş var kızlar. Bütün kutuları açıp bakacağız. Yeni malları arıyoruz hadi.
E hadi.
E bunlar geçen haftaki bluzlar.
Bunlar da geçen siparişin etekleri.
Aa.
Hepsi burada. Hani ihraçtı hepsi? Hepsi gönderilmişti.
Yurt dışı murt dışı yok. Malların hepsi aynen duruyor.
Ne yapacağız?
Biz hiç mal satmamışız esasında. Boşuna dikip durmuşuz.
Yani bizi kandırdı mı Yılmazlar?
Yapılacak işleri bir gözden geçirmek lazım.
İş mi kaldı Filiz?
Evet, işimiz var. Hem de fazlasıyla. İflas etmiş olabiliriz. Ama daha tamamlamamız gereken işler var. Yapacağımız şeyler belli. Hakan, Selim Bey'le inşaatla ilgili borçlarımızın net miktarını çıkarın.
Hı hı.
Ceyda, sen mağazalardan sorumlusun. Bütün girdi çıktıyı istiyorum. Zararımızı bilelim.
Ömer, bizim işimiz en zoru. Annemi bu durumdan haberdar etmeliyiz.
Annem için katlanılır şey değil. Dayanamaz o. Peki ben buna nasıl dayanacağım?
Ömerciğim, hadi eve gidiyoruz. Bugün ya da yarın fark etmez. Annem iflas ettiğimizi nasıl olsa yakında öğrenecek. Basına düşmeden biz söyleyelim.
Sorumlusu benim. Tek sorumlusu benim baba. Ailemizin tüm varlığı gitti Filiz. Bittik biz.
Biz, eğer Erol Tekiner'in çocuklarıysak, düştüğümüz yerden kalkmasını da biliriz. Merak etme, er ya da geç toparlanacağız. Kendimiz için değil, çocuklarımız için. Onların geleceği için toparlanmak zorundayız Ömer.
Tamam Filiz.
Efendim?
Yılmaz Bey, ziyaretçileriniz var efendim.
Öyle mi? İçeri alın o zaman. Kim bunlar? Birini bekliyor muydun?
Yo.
Oo, hoş geldiniz.
Rahatsız ettik, kusura bakma Yılmaz.
Hoş geldin Müjgan abla.
Hoş geldiniz.
Estağfurullah, buyurun. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Buyurun böyle.
Buyurun.
Oturmayacağız.
Merhaba.
Bir tesadüfle bize hibe yapmak için malları aldığınızı anladık. Üzüldük hepimiz. Çünkü sen bizi tanırsın. Bizim tanıdığımız Yılmaz da bilir ki öyle hibe kabul edecek insanlar değiliz hiçbirimiz. Alın terimizle kazanmak isteriz.
Yani müşteri bulacağım. Lütfen kızmayın bize.
Yani bunu geçici bir çözüm olarak düşünmüştük.
Çok sağ olun. Yılmaz sana, Ekrem Bey'e de minnettarız. Ama hani iyilik yap kötülük bul gibi demeyin de biz düşündük, aldığımız parayı hak etmemişiz. Madem mallar satılmamış, öyleyse iademizi de kabul edin.
Buyurun.
Azını harcadıydım. Toplayayım ekleyeceğim sonra.
Ben de takside verdim bir kısmını. Borç olarak kabul edin.
Benim para yanımda değil. Ben sonra vereceğim.
Allah razı olsun gene de. Teşekkür ederiz. Bir umut oldu, iyi geldi.
Ben demiştim demeyeceğim. Ya bize göre iş miydi Yılmaz yaptığımızı?
Haklılar. Benimki biraz bile bile lades oldu. Bir yol bulup gönüllerini alacağız. Mutlaka bu işi halledeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.